Arkadaşlar Zula dün çok önemli bir video yayınladı. Zula Teşkilat adı altında on üç saniyelik bir video yayınladı. Bazı kişiler Zula ikinin çıkacağını söylüyor. Bazı kişiler Teşkilat dizisiyle ilgili olabileceğini söylüyor. Bazı kişiler yeni arayüz gelecek söylüyor. Beraber şimdi arkadaşlar bu videoyu izleyeceğiz. on üç saniyeyi buradan çıkarabileceğimiz şeyleri çıkaracağız. Hani ne gibi detaylara dikkat edebiliriz? Ne gibi bir fikir yürütebiliriz? Onlara bakacağız arkadaşlar. Bakalım, ben çok merak ediyorum. İzledim ben videoyu, birkaç şey dikkatimi çekti. Bunları sizlerin de dikkatini çekeceğini düşünüyorum. Sizler de yorumlara yazın arkadaşlar. Sizce neyle ilgili bu güncelleme? Yani Zula iki mi çıkıyor? Zula Teşkilat adı altında. Yoksa yeni arayüz mü gelecek? Yeni güncelleme mi gelecek? Onunla ilgili bir şey mi? Yani herhangi bir fikriniz varsa videoyu şimdi gö-, izleteceğim size. Görmeyenler çok kişi var. Bana mesaj geliyor. Hani abi çeker misin diye. Şimdi ben de bu yüzden çekme kararı aldım. Şimdi baştan bir başlatalım. İlk başta burada dikkat etmemiz gereken noktalardan bir tanesi, bir tane tabanca var, mermi var, şarjör var, radyo var ve bağlama var. Şimdi bunları neye bağlayabiliriz diye düşünüyorum. Yani burada radyonun olması ve burada bir gazete var. Ee, bu harita gibi gözüküyor. Acaba Battle Royale mi tekrardan gelecek Zula'ya? O olabilir diye düşünüyorum şu an ben. Ama benim dikkat etmem gereken noktalardan bir tanesi burada. Şimdi bağlama gözüküyor burada ekranda, yine bir bağlama var. Sol tarafta resimler var. Resimleri incelediğimiz zaman yakınlaştırdım fakat ben tam algılayamadım. Burada hani aranızda ben eminim, e, bu tarz şeyleri çok uğraşanlar vardır. Durdurun arkadaşlar, buradaki resimleri çözmeye çalışın, fotoğrafları, gazete başlıkları var burada. Bunları çözerseniz yorumlara kesinlikle fikirlerinizi yazın. Ama benim dikkat ettiğim en çok noktalardan bir tanesi, bakın kış ayı ve bir kurt avlıyor. Yani bir kurt var. Kurt avlıyor ve dışarıda kar yağıyor. Acaba e, Battle Royale kar modunda mı gelecek? O olabilir. Onun haricinde e, Zula Teşkilat adı altında yeni bir arayüz, yeni bir e, güncelleştirme, büyük bir güncelleştirme olacağını düşünüyorum ben bu arada bu olayın. Çünkü Zula hiç daha önce bu tarz bir şeyi paylaşmamıştı. Çok yakında diye ilk defa paylaştı. Sizce ne olacak arkadaşlar? Yani çok fazla çok detay vermemişler ama sadece bu gazete kısmını ben hani anlayamadım. Buraya eğer yakınlaştırıp bakabilecek varsa yakınlaştırabilir. Kar detayı ve Zula Teşkilat, bakın sadece teşkilatın da içinden bir mermi izi geçiyor. Yani Zula'da logosunda biliyorsunuz önceden de vardı. Mermi izi vardı. Bakın teşkilatın içinden de bir mermi izi geçiyor. Yani artık Zula değil de Zula Teşkilat adı altında mı oynayacağız biz bu oyunu? Bunu hani Çok yakında göreceğiz abi. Yani yaklaşık beş on gün sonra, belki daha da kısa süre içerisinde göreceğimizi düşünüyorum. Heyecan verici. Yani Zula'nın gelişmesi, iyi yerlere gelmesi beni mutlu ediyor açıkçası. Dediğim gibi fikirlerinizi yorumlara ve beğenileri atarsanız çok mutlu olurum dostlar. Hepinizi öpüyorum. Görüşürüz. Allah'a emanet. Arkadaşlar Zula altınlarınızı hızlı ve güvenilir bir şekilde hesap nokta com nokta tr'den alabilirsiniz. Bonuslu ve arkadaşlar Türkiye'nin en ucuz e-pin sitesi burası. Aşağıdaki verdiğim linkten kayıt olmayı kesinlikle unutmayın dostlar. Buradan sadece Zula değil P U B G, Valorant, LoL gibi e-pinleri de alabilirsiniz. Çekilişler kısmından da çok önemli arkadaşlar, ücretsiz çekilişlere katılıyorsunuz. Yani siteye aşağıdaki verdiğim linkten kayıt olun. Ücretsiz bir şekilde her hafta burada çekiliş oluyor. Mesela şu an benim çekilişim var, altı yüz kırk kişi katılmış. Bakın dört gün sonra sonlanacak. Bir kişiye on altı bin Zula altını, bir kişiye beş bin sekiz yüz elli, bir kişiye de üç bin Zula altını veriyoruz. Tek benim değil, diğer yayıncılara da buradan katılabiliyorsunuz dostlar. O yüzden hesap nokta com nokta tr'ye üye olmayı unutmayın.